Evet arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün Volkan Doğada ile birlikte önce Davlumbaz Yaylası, sonra...
Oradan aşağıya izleyeceğiz Sülüklü Gölü. Aşağı ineceğiz inşallah.
Evet, sen bugün herhalde bizi yoracaksın abi.
Göreceğiz.
Abi hazırım ben.
Efor harcayacağız. Ona göre iyi beslenmemiz lazım belli ki.
Evet kesinlikle. Abi zaten beslenme çantamızı sen ayarladın. O yüzden sana güveniyorum. Yüzün burada diye söylemiyorum abi.
Sağ olsun. Estağfurullah.
Bakın Volkan abi sessiz gezginlerden.
<laughs> Reklamı sevmem.
Ben reklamı çok sevmiyor. Instagram'a bak, gelişi güzel paylaşım yapar ama ciddiyim, çok bilgili. Özellikle uzmanlık alanı Batı Karadeniz.
Basmadığımız yer kalmamıştır herhalde.
Aynen. Şimdi Volkan abi, düz gidersek nereye gidiyoruz abi?
Bolu'ya kadar, Ankara'ya kadar gider bu yol. Biz artık Sülüklü Göl ve Davlumbaz için Dokurcun'dan ayrılmamız gerekiyor.
Dokurcun. Abi.
Köyden de 1 kilometre sonra sağ Sülüklü Göl tabelası var. Orası biraz bozuktur.
Hı
Arabasını seven insanlar tabii ki sokmaz. 9 kilometre. Yürüyerek de bundan 3 sene önce yapmıştım o parkuru.
hı.
Belki gülürsünüz 9 kilometre niye o kadar erken yürüdün diye ama uzun maratoncuyum bu arada.
Hı.
<laughs> 9 kilometreyi 1 saat 10 dakikada sırt çantamla 15 kilo yakın çantayla yürümüşüm.
Ama maşallah. Ama maşallah. Adamda gram yağ yok arkadaşlar.
Batonsuz şeyi de söyleyeyim.
Çekmeyeyim.
Son marketler, fırınlar, başka yok çünkü.
Arkadaşlar ha şöyle göstereceğiz size. Dokurcun'dan girdikten sonra burada alışverişinizi yapabilirsiniz.
Mecbur buradalar zaten.
Bakın burada tüpünüzü, ekmeğinizi, bak Seç Market reklamını yapalım abimizin bedavaya. Davlumbaz'a çıkıyoruz arkadaşlar. Tabelayı gördük. Bakalım, ben heyecanlıyım. İlk defa gidiyorum. Volkan abi de heyecanlı. 88 defa gitti. <laughs> Kaç defa gittin abi?
Vallahi 10 olmuştur. Geçen arkadaşı getirdim. Honda arabası vardı.
He.
Dibine kadar 3 kilometre kala geri döndü. Ben diyor burada araba sürmem dedi.
Volkan abi. Arkadaşlar ıslanmaya başladık. Az sonra yağmurlukları yeriz muhtemelen.
Buradan birkaç şey daha söylemek istiyorum.
Evet abi.
Acele Yaylası bilen vardır.
Acele yaylası mı abi?
Acele Yaylası'na buradan rota var.
Hı
Ama tabii böyle arabayla gidemezsin. Buna normal bir şey araç lazım. Dört çeker.
hı.
İnşallah bir gün seninle o rotayı da yaparız.
Abi offroad'a başladın sen.
Vallahi bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım nasıl.
Bayağı bir dik bir yerde. Şu anda kayıyor. Öyle bir yağmur yağıyor ki çıkamadık.
Çıkamadık. Yeri de gösterdim mi?
Offroad yaptık. Strange işte offroad yapan ilk kişi olarak tarihe geçtin abi. Arkadaşlar buradan gitmeye çalıştık. Ama tabiat, doğa müsaade etmedi. Arabayı burada bıraktık bu şekilde. Yürüyerek devam ediyoruz. Hava maşallah bayağı bir soğuk arkadaşlar. Bildiğiniz fırtına var.
Gel gel gel. Gel vatandaş.
<laughs>
Vay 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 torunum.
Volkan abi, astronot gibisin abi be.
Babacığım uzaya geldik.
<laughs> Aynen.
Şu gördüğün gibi Melih'ciğim sis çökmüş yerden itibaren Sülüklü Göl tam aşağısı.
Abi buraya kamp yapmaya gelmek isteyenler için söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok esiyor gördüğün gibi. İnanılmaz soğuk. Çadırları çok sağlam olması lazım. Ekipman o kadar iyi olması lazım. Nasıl diyeyim sana, yağmur falan yağdı mı kesinlikle kapalı yer, sadece yayla evleri var. Onun harici diyelim buraya kuruldu. Yağmur başladı. Çadırdan dışarı çıkamaz yani. Usulca gel usulca.
Sessizce.
Hey oradakiler, biz de geliyoruz birazdan. 1340'lar falan rakım. Sülüklü rakımı 1070-1080 civarında.
Hı hı.
Biz zirvede olduğumuz için iki seçeneğimiz var. Ya geldiğimiz rotadan aşağı inip yine araba yoluyla 9 kilometre, 9'da burası 18 kilometre inip tekrar oradan gireceğiz.
Evet abi. Hı hı. Hı
Onun harici de göster istiyorsan şu parkuru.
hı.
Bu parkurdan da 11 kilometrelik bir yürüyüş alanı var.
Hı hı.
Direktmen Sülüklü Göl'ün belli bir başlangıcına gidiyor. O kadar. Ben de civciv gibi çıktım böyle.
Aşağıda görüşmek üzere. Abi yakıştı ama.
Güzel oldu.
İlk başta giderken hatta uzaya böyle ayak basan ilk insan gibiydin. Abi mayın var, dikkat et abi. Bu. Abi mayınlara dikkat, gözünü seveyim. Bunlar tezek mi olacak?
Az daha bok yoluna gidiyorduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Melih'ciğim sola doğru bak, gördün mü? 9,5 kilometre tabelamız bu.
Evet. Sülüklü Göl Tabiat Parkı.
Aynen. Buradan 2 kilometre hemen hemen gittikten sonra yol biraz kötüleşiyor. Telefonlar kesinlikle çekmez.
Peki abi bu yürüyüş parkuru varmış herhalde. O nereden itibaren?
Yürüyüş parkuru var. Şimdi normalde Davlumbaz'da çıktığımız yer var ya, oradan da var.
Yani Aha.
Normalde insanlar buradan da yapıyor. Başlangıca bırakıyor araç, böyle yol boyu yürüyorlar. Burası 9 kilometre bir parkur oluyor yani.
Buradan. Anladım. Yol boyu devam ediyorlar.
Sağ tarafımızda birazdan göreceksin zaten. Güzel bir dere yatağı var. Buranın suyu içiliyor aynı zamanda.
Abi yolu gösterelim şöyle. Yol bu şekilde biraz bozuk ama gitmeyecek şekilde de değil yani. Sağımızdan dere akıyor, şelale akıyor. Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman safari yapabilirsiniz. Ziyaret saatleri sabah 7 ile akşam 19 arası. Giriş ücretli. Az sonra güncel fiyatını sizinle paylaşacağız. 11 yayla 4 tane göl safari.
Mangal, çay veriyorlar. Bir de közde Türk kahvesi, bir de beş çayı.
Evet, iletişime geçmek isteyenler buradan geçebilir. Geldik Sülüklü Göl, Kara Murat Gölü yürüyüş parkuru. Buradan yürüyüşe başlayabilirsiniz. Buradan çıkıyorlar ve buradan devam edebiliyorlar.
Aynen, buradan çıkıyor. Davlumbaz'dan da inebiliyorlar.
Davlumbaz'dan buraya inebiliyorsunuz yani anlayacağınız. Buradan 3 kilometremiz kaldı. Gölü yürüyüş parkuru. Rakım 1040, zorluk derecesi 4.6, mesafe 17 kilometre. Bu taraftan yürüyebilirsiniz.
Ara noktadan sonra Çubuk Gölü'ne geleceğiz. Çubuk Gölü de Göynük zaten. Dönmek isteyenler Geyve tarafı, Taraklı tarafından dönebilirler.
Evet, yürüyüş, bisiklet, motosiklet, balıkçılık İtibariyle Sülüklü Göl'e giriş yaptık.
Bisiklet, balık da tutabiliyorsun o gölde ayrıca. Evet abiciğim.
Abi giriş 15 lira.
Sen gene tabii ki de <laughs> indirim yaptın.
Bana sağ olsun. <laughs> Sağ olsun abimiz.
Osman amcamızı buluyorsunuz. Melih Bey'e selam var diyorsunuz.
İnsanlar da yavaştan gelmiş. Buraları bir keşfedeceğiz.
Beni arıcı sanıyorlar.
Evet, arıcı zannediyorlar Volkan abi. Rakımımız kaç abi?
1070'teyiz şu an.
Demin arkadaşlar yukarıdaydık. Şimdi izleyicilerimize de aktarmak istersin belki. Abi neden Sülüklü Göl?
Sülükler önceden bir tedavide kullanıyormuş. O yüzden ismi Sülük Göl. Çok sülük olduğu için. Daha sonra buraya balık atıyorlar. Balıkları atınca da bu sefer sülükleri öldürüyor. O yüzden abicim şu an sülük yok yani hiç. Alabalık birkaç gene bozuyor ve şu gösterir misin şu yamaçları?
İnsan doğanın dengesini yine bozuyor.
Buraya balık tutmaya gelen köylüler balık tuttuğu için ayılar onları izleyip yukarıdan kaya fırlattıkları var.
Ha, buradan söyleniyor.
Aynen. Rivayete göre buradan kaya atıyorlarmış onların üzerine.
Rivayet ediliyor.
Balıkları tutuyorlardı.
İlginç.
O yüzden şimdi normalde burada avlanmak yasak. Abi ya saat 3.30 abi ya.
Evet.
Öyle vaktimiz geçiyor. Turkuaz'a gideceğiz daha iki tane.
Arkadaşlar tuvaletler yeni yapıldı. Arabayı buraya park edebilirsiniz. Biz şimdi sol tarafa doğru yürüyüş yolu var. Bu tarafa doğru gideceğiz. Evet, nereye geldik abi? Volkan abi orada simit yiyor.
Bir tane çok acık.
Dedik ki hava kararmadan gezelim.
Yoksa göremeyiz. İki tane Turkuaz Göl var. Yaklaşık 700-800 metre yürüyeceğiz. Biz motor olmadığım için gelebiliyor.
Evet, ormanın delisi bizi koşturuyor. <laughs> Volkan abinin beynine fazla oksijen gitti.
Haydi bakalım, zıplıyoruz.
Doğal ortamını bulunca genelde böyle davranıyor.
Devir meskeni.
Dağlardır dağlar. Komando! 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 <laughs> Volkan abiye müthiş bir enerji geldi şu anda. Abi bir enerji geldi bize. Bir Karadeniz enerjisi geldi. 15 dakika oldu mu abi?
15 dakika önemli.
Abi
Biz çabuk resim falan video çektik.
abi bizi de koşarak getirdin bizi.
Spor yaptık aynen.
Eğer koşarak gelirseniz daha erken varırsınız ama onun garantisini verebiliriz. Turkuaz 1.
Aynen. Burada bunun ikisi var ileride.
Evet arkadaşlar.
Herkes bilmez bu.
Abi şu yansımaya bakar mısın abi?
Nasıl? Gel dibine kadar inelim Melih'ciğim.
Serbest ama abi, yasak değil.
Çok güzel yansıması var ya.
Oo, yansıma müthiş şu anda.
Melih!
Efendim! Arkadaşlar müthiş bir eko var.
Dağlarında yalvarmıştım o. Onunla olmaktı tek isyanım. Can yoldaş.
Volkan abi kovanları ne yaptın abi peki?
Biraz ketekleme yaptım ama geçen iki tane ayı gelmiş.
Volkan abi herkes. Evet abi.
Artvin'de yaşanıyor bu olay.
Hı hı.
Kapıya vuruyorlar. Çoğu insan inanmaz buna. Gerçekten ben bizzat orada yaşayan bir insanla görüştüm bu mevzuyu. Ayı kapıya vuruyor. Elini uzatıyor. Böyle diken ayının elini patisinde. Adam dikeni çıkartıyor. Ayı gidiyor.
Allah Allah.
Adam şok. Dinle. Aradan bir ay iki ay geçiyor. Koltuk altında ayı. Petek. Bir petek bal. Kapıya vuruyor. Adama veriyor.
Allah Allah. Artvin'de yaşanıyor bu olay ya.
Artvin'de oluyor bu olay. Yaşanmış bir olay.
Vay be. Herkes ayılardan korkuyor.
Yok abi, biz niye çıkıyoruz buralara? Şu an kendi doğasındayız. Hayvanları biz ürkütüyoruz. Adamların yerine geliyor.
İnsandan gördüğümüz zararı aydan görmedik abi. Yaban hayattan görmedik. İkinci göle Turkuaz.
Bizim son ikinci gölümüz, sonrası yok.
Rengi de çok güzel be abi.
Buranın arkası nereye yarın gideceğiz? Çubuk Gölü.
Çubuk. Evet. Abi çok sessiz be. Çok sessiz.
Kuş sesleri sadece. Yaprak seslerini duyuyor musun?
Evet abi. Bir kuş sesleri diyorum abi. Bir de senin şundan.
Bu önemli.
Tabii abi bu.
Aralara
Arılar. Arılar önemli abi. Gideriz Çubuk Gölü'ne.
Çubuk Gölü. Kekiğin bol olduğu yer.
Efsane.
Varsa bile toplarız.
İnşallah.
O girişte bir tane dayı var, bana hatırlar. Oradaysa bir muhabbet muhabbet. Adamı şeyde yatırmışlar ve sinir hastalıklarında.
Bakırköy'de mi?
Tabii adama bir tane doktor diyor ki sen diyor Çubuk Gölü'nde bir yer var diyor. Oradan kendine bir yer al.
Hı hı.
Orada yaşa diyor. Adam diyor burası benim müsait. Öyle diyor.
Allah Allah. Dayım burada fişi kesiyor. Dayım.
El salla, YouTuber abi de paylaşacak seni.
Vallahi kalabalıktan ben bıktım. Vallahi.
Evet dayımı duydunuz, gelmeyin.
Abi gelmeyin mi diyorsun? <laughs>
Zaten yol gelmeyin diyor da anlayan kim?
He. Aynen ki.
<laughs> Vallahi gel.
Her türlü geliyorlar diyor ha. Abi buradan gelenlere bir şey söylemek ister misin?
Yok abi yani fazla kalabalık yani cumartesi pazar gelmesin.
Dayım gelmeyin diyor. Doyduk biz artık diyor paraya.
Doymadık da kaçıyor, ağaç kesiyorlar.
Abi.
Aa.
Göle giriyorlar.
He.
Balık aşırı balık avlıyorlar.
Oo.
Hmm.
Yasak ama.
Ondan sonra yer ateşi yakıyorlar, varil yetmiyor. Yani bir sürü sorun var.
Hmm.
Yoksa biz ister mi, istemez miyiz?
Aa. Baba bungalovlara ne istiyorsun günlük?
Onlar 500.
İki kişi 500 değil mi? İçinde odasının ateşini falan veriyor mu?
Değil mi?
Her şey var.
Her şey var.
Hmm.
Sıcak su, banyo, tuvalet, ondan sonra yatak, yorgan, soba, odun,
Oo süper.
Hı hı hı.
her şey var.
Anladım, anladım.
Rezervasyon yapıyorlar mı yoksa mesela geldik?
Tabii tabii yapılıyor. Rezervasyon yapmadan sakın.
Olmaz değil mi?
Gel.
Anladım, anladım.
Arkadaşlar duysun.
Arkadaşlar rezervasyon yapmadan gelmeyin çünkü yerde bulamazsınız.
Cumartesi pazar da gelmiyor.
Cumartesi pazarda gelmeyin. Haftaya yayılın, tamam mı? Anlaşın kendi aranızda. Haftaya yayılın, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma diye. Öyle gelin bak.
Ali abim sahibi buranın.
Abim görüşürüz, var mı diyeceğin?
Canım.
Çubuğa gidiyoruz biz.
Çubuğa gidiyoruz.
Ben orayı hiç beğenmedim.
Allah Allah.
Vallahi ağaç yok, bir şey yok.
Niye?
Her taraf pislik içinde.
Ambiyans yeter onun ya.
Vallahi.
Oralarda işletmeci yok ya, o yüzdendir o.
Evet. Ağaç olmayan bir yerde ne yapsın? Boştur. Ağaç yok, ağaç yok.
Ağaç önemli ne? Hmm.
Dümdüz arazi abi. Güle güle. Yolunuz açık olsun.
Güle güle. Sağ olsun abi. Volkan abi.
Evet.
Abi nasıl, rahat uyuyabildin mi?
Çakalların sesine biraz uyandım.
Horlamadım değil mi?
Acayip horladım, videosu var, atarım sana. Ayı geldi sandım be.
Abi çok çok yorulmuşum o yüzden ya.
Aynen.
Ya bir de şey oldu dedim, çakal makal gelmesin diye ses yapayım dedim.
Ya bıraksana, ne güzel geldi çakallar.
Arkadaşlar Çubuk Gölü'nden hepinize merhaba. Hava çok soğuk. Şınav mı çek diyorsun?
Evet abi, 2 set 10 yap.
Abi Volkan abinin direktiflerine uyuyorum ve hemen şınavımı çekiyorum.
Böylelikle ısınacağız mı abi?
Nasıl?
Böylelikle ısınacak mıyız?
Görürsün birazdan farkı. İçi beyaz sabun.
Volkan abi tekrardan günaydın abi. Güne çorbayla başlıyoruz.
Tabii ki de.
Erken kalktık bugün.
İlk öğün önemli. 7.30'tu. Yarım saate toplandık.
Yarım saat toplandık.
Çorbamızı içtik 8.
Aynen. Güne biraz içimiz ısınsın diye çorbayla başladık. Arkadaşlar Göynük Belediyesi Çubuk Gölü'ndeyiz. Yüzey alanı 15 hektar. Maksimum derinliği ise gölün 16 metre. Bu tabi kışın ve yazın değişiyor. Oluşum tipi heyelan set gölü ve rakımı da 1150'deyiz. Burada yüzmek yasak, balık tutmak yasak, çöp atmak zaten yasak. Eğer biz sahip çıkmazsak doğaya kimse sahip çıkmaz. Dün akşam geldiğimiz için çekemedik ama girişte yol ikiye ayrılıyor. Sol taraftan sağ taraftan. İsterseniz bu taraftan gelebilirsiniz, isterseniz sağ taraftan gelebilirsiniz. Sağ taraftan eğer gelirseniz 600-700 metre sonra bir tane kamp alanı yapmışlar. Çadır kurmak 20 lira, piknik yapmak 10 lira yazmışlar. Hemen kamp alanının sağ tarafında da lavabolar var. Dediğim gibi kampingde de çadır kurabilirsiniz. Tuvalete yakın olur, su kaynağı var. Göl kenarlarında da müsait düz yerler var. Oralarda da çadır kurabilirsiniz. Bir üçüncüsü ise değirmenlerde çadır kurabilirsiniz. Geniş bir alan. Arkadaşlar bu değirmenlerin bir işlevselliği yok. Sadece film için yapılmış. Daha önce kapatıyorlardı kampçılık eğitimi için. Ama bu geldiğimizde açıktı. İsterseniz buraların içerisinde de çadırınızı kurabilirsiniz. İçerisi güzel. Sadece bir tanesi falan biraz kirli bırakılmış. Diğerleri gayet temiz. Çünkü dediğim gibi izciler oraları çok kullandığı için oralar biraz daha temiz kalmış. Burası Cittaslow.
Ama çok yakar. Buradan gelmesin.
Yani en yavaş şehir anlamında, sakin şehir. Seferihisar da aynı şekilde. Seferihisar videosunu izlemeyenler için hemen şuraya bırakıyorum. Onu da izleyebilir. Orası da Cittaslow. Göynük'te Cittaslow.
Seferihisar da öyle değil mi?
Tabii abi. Abi ne demişler? Bir yere gittiğin zaman da oranın büyüklerini ziyaret etmek lazım değil mi?
Aynen abicim.
Şimdi buranın büyüğünü ziyaret etmeye geldik. Abi hem kamp gezisi hem hiking, camping, trekking, climbing, <laughs> rafting, offroading.
Her şey yaptık. Rafting. Rafting de
Şimdi de inanç gezisi mi olacak abi yine?
Evet abi.
Evet abi. Arkadaşlar Akşemseddin Hazretleri 15. yüzyılın sofilerinden. Esas adı Şemseddin Mehmet'tir. 1389 yılında Şam'da doğmuş. İkinci Murat İstanbul'u almak emelimdir deyince Hacı Bayram-ı Veli Fatih ile Akşemseddin'i göstererek fetih bu çocukla bizim köseye nasip olacaktır demiştir. Biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin'den ders aldı. Akşemseddin daha sonra Göynük'e gelerek 1445 yılında buraya yerleşti. En sağdaki Akşemseddin Hazretleri.
Arkadaşlar geldik Doğançay Bal Ormanı'na. Abi istikamet neresi?
Abi şu an Doğançay'da güzel bir şelale var. Oraya gideceğiz inşallah. 7 kilometre falan yolumuz var.
Evet, istikamet.
Gösteriyor. ATP var ya. Oranın arkasına gideceğiz inşallah.
Şimdi tempolu bir şekilde gidiyoruz.
Abi 1,5 gün oldu.
Ha, 1,5 gün oldu.
Saat 10.45.
Kaç tane yer gezdik abi?
Davlumbaz, Sülüklü, Çubuk 3,
Çubuk 3, Doğançay.
4. Veli abinin eski attılar mı?
Haydi Karaoğlan haydi. Gel.
Hadi.
Abi ben çekeyim şey.
Dikkat et. Hadi bakalım Elif indirebilecek mi? Seni bekliyormuş ha. Hadi kızım. Ha bindi oğlum Elif bindi. Aferin, aferin. Aferin. Sev Melih abisi biraz. Bak büyük bir ihtimal oradan
Evet, Doğançay'dayız arkadaşlar. Burası Küçük Şelale. Doğançay Şelalesi veyahut da Maksudiye Şelalesi olarak geçiyor.
Aynen abi.
Az sonra oraya doğru gideceğiz. Yürüyüşümüze başladık tekrardan. Parmak arası terlikle sakın gelmeyin buraya. Bizim gibi böyle çamurlu botlarla gelin. Şöyle bir yürüyüş yolu var. Yemyeşil ama abi şu taraflar çok güzel ya. İkinci etaptan başlayıp birinci parkurdan döneceğiz. Evet, Doğançay Şelalesi'ndeyiz. Suyun debisi çok fazla değil. Ama benim hoşuma gitti. Yüksekten akıyor. Bir süre burada dinleneceğiz muhtemelen. Kurabilirsiniz arkadaşlar.
Ve bu manzarada uyanıyorsunuz.
Buraya gelip kampınızı atabilirsiniz. Şelalenin altında dikkatli olun çünkü herhangi bir yağmurda buraya kadar su yükselebilir bir anda. O da size zarar verir. Biz şimdi ikinci parkurdan indik. Birinci parkurdan doğru yukarı çıkacağız. Ve çayımızı içeceğiz. Biraz işletme sahibi abiyle muhabbet ederiz. Sonra yavaştan buradan da ayrılırız.